Merhaba sevgili çocuklar, sizlerle birlikte problem çözeceğiz. Hazır mısınız? Benim problemlerim hazır. Hadi birlikte bir bakalım bakalım. Evet, neymiş bakalım birinci problemimiz diyor ki bir terzi elindeki 23 metre kumaşın 5 metresiyle elbise dikmiştir. Bakın 23 metre kumaşın 5 metresi ile elbise dikmiştir. Geriye kalan kumaştan 6 tane aynı model, aynı beden pantolon dikmiştir. Her pantolon için kaç metre kumaş harcamıştır? Evet bakın önemli yerlerin altını çizdim. Şimdi ne yapacağım? Onları tekrar okuyacağım. Problemi çok iyi anlayacağım. Uygun şema çizeceğim. Ne işlemi yapacağıma karar vereceğim. Bakın diyor ki evet bir terzi var. 23 metre kumaşın 5 metresiyle elbise dikmiş. Evet. Sonra da geriye kalan kumaştan 6 tane aynı model, aynı beden pantolon dikmiş. Her pantolon için kaç metre kumaş harcamıştır diyor. Evet, anladık problemi değil mi? Çok güzel. Hemen şuraya uygun şema diyorum. Uygun şema çok önemli. Problemi daha iyi anlarız. Hangi işlemleri sırasıyla yaparız? Bunları bize gösterir uygun şemamız. Evet, kaç metre kumaşı vardı? 23 metre. Bakın yazıyorum 23'ü buraya. 23 metre kumaşıyla kumaşın 5 metresiyle elbise dikmiş. Peki geriye kalan kumaş diyor. Geriye kalan kumaşı bulabilmek için 23'ten 5'i önce ne yapmamız gerekiyor? Çıkartacağız, değil mi? Çıkartacağız ve kalan kumaşı bulacağız. Kalan kumaş şöyle yazabilirim. Kalan kumaş. Çıkartırsam bunu bulurum. Sonra kalan kumaştan 6 tane de aynı beden pantolon dikilmiş. Peki kalan kumaşı ne yapayım o zaman? 6 eş parçaya böleyim mi? Değil mi? Şuraya kalan kumaş derim. Kalan kumaş bölü evet 6 ve ne diyor? Her biri için kaç metre kumaş harcanmıştır? Bana tam da burayı soruyor. Bakın uygun şemam çok basit ve uygun şemamdan yola çıkarak problemi ne yapacağım? Çözeceğim. Nasıl çözeceğim? Bakalım ilk işlemim neymiş? Çözüm diyorum hemen. Evet bakın ilk uygun şemaya yazdığım ne var? 23'ten 5 çıktı. 23'ten 5'i çıkartıyorum. Eşittir. Bakın 3'ten 5 çıkmaz. 13'ten buradan bir onluk aldık. 13'ten 5 çıkarsa 8 ve burada da bir onluk kaldı. 18 metre kumaş kalmış çocuklar. Hemen ne yapıyorum biliyor musunuz? Bulduğumu da yerine koyuyorum. Bu bana daha kolay düşünmeyi sağlıyor. Burası 18 metreymiş. 18 metre. Peki kalan kumaş burada 18 metre ise burada kaçtır? Burada da 18 metredir. 18 metreyi ne yapacakmışım? 6'ya bölecekmişim. Hadi bölelim.
Evet. 18 bölü 6 eşittir. 6, 12, 18. Bakın. 3, 3 metre. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Bu pantolonun her biri için 3 metre kumaş harcanmış. Bak hemen yerine koyuyorum. 3 metre. Evet, hemen bir sonraki problemime geçiyorum. Evet, ikinci problemimizi okumaya başlayalım hadi. Bahçemizden önce 40 tane fındık topladık. Evet, 40 tane fındık topladık. 6 tane fındık babam, 2 fındık da annem verdi. Fındıkların tamamını altışar altışar tabaklara koymak istiyoruz. Evet, fındıkların tamamını altışar altışar tabaklara koymak istiyoruz. Kaç tane tabak lazım? Evet, altın çizdiğim yeri tekrar okuyorum. 40 tane fındık topladık. 6 fındık babam, 2 fındık da annem verdi. Fındıkların tamamını altışar altışar tabaklara koymak istiyoruz. Kaç tane tabak lazım? Ne yapıyorduk? Uygun şema. Uygun şema diyoruz. Evet ve şuraya da çözüm diyoruz. Hemen yapalım. Evet, acaba bakın bahçeden kaç fındık toplamışlar? 40. 6 tane babası vermiş, 2 tane de annesi vermiş değil mi? Toplam kaç fındıkları oldu, ne yaparız? Bravo size. Şöyle yazsam olur mu? 40 artı 6 artı 2 eşittir. Evet, toplam fındık diyelim buraya. Toplam fındık. Kaç fındıkların olduğunu bulalım. Sonra bu fındıkları ne yapsınlar? Altışar altışar tabaklara ayırsınlar. Şuraya yazayım toplam fındık. Toplam, evet, fındık. 6 6 ayıracaklarına göre hangi işlemden bahsediyor? Ne yapacaklar? Bölecekler değil mi? Bölü 6 eşittir soru işareti. Burada da ne bulmuş olacağız? Tane tabak lazım değil mi? Tane tabak lazım. Şuraya yazalım. Evet, hadi bakalım çözeceğiz şimdi. Bak burası bize yol gösteriyor. Ne diyor biliyor musunuz? Önce bak ne yapacakmışız? 40, 6 ve 2'yi toplayacakmışız. Toplayalım. 40 artı 6 artı 2 eşittir. 40, 46, 48. 48 fındık. Toplam fındığı bulduk. Hemen yazıyorum yerine bakın. Burası 48'miş. Burası 48 ise şurası da 48, öyle değil mi? Bakın şuradaki toplam fındık da 48. Bak oraya da yazıyorum. Sonra bana yol gösteriyor. Bak 48'i 6'ya böl diyor. Hemen ben de burada böleceğim. 48 bölü 6. 4'ün içinde 6 yok. 48'in içerisinde 6 kaç kez var? 8 kez var. 6 kere 8 48. Sizler de hızlı düşünmek istiyorsanız çarpım tablosunu ezberleyin çocuklar. 8'den 8 çıktı 0. 4'ten 4 çıktı 0. Bak kaç tane tabak gerekiyormuş? 8. Bu 8 neresi? Bak şurada soru işareti. Evet, soru işaretinin olduğu yer. 8 tabak lazım. Tabak deseniz bile olur burası. Evet, yeni problemime geçiyorum. Haydi okuyalım problemi. Eşit sayıda yolcu taşıyan 3 minibüsten, bakın eşit sayıda yolcu taşıyan, evet, 3 minibüste toplam 42 yolcu var. 3 tane minibüste toplam 42 yolcu var. Minibüslerden birer yolcu indiğinde her birinde kaç yolcu vardır? Altını çizdiğim yeri tekrar okuyorum. İyice anlamaya çalışıyorum. Çocuklar, problemi iyi anlamak için defalarca okumak gerekebilir. Bundan da hiç çekinmeyin, okuyun. Evet, eşit sayıda yolcu var. 3 minibüsten, bak eşit yolcu taşıyan 3 minibüste toplam 42 yolcu vardır. Minibüslerden birer yolcu indiğinde her birinde kaç yolcu vardır? Hadi uygun şema ve çözüm yazalım. Evet, yazdık. Evet, hemen ne yapıyorduk? Uygun şemaya güzelce problemi özetleyecek biçimde ve bizi doğru düşündürecek şekilde ne yapabiliriz? Şema çizebiliriz ya da işlem yazabiliriz. Evet, 3 tane minibüs var ve toplam 42 yolcu varmış. Evet, nasıl yapalım? Hemen 3 tane yolcumuz ve 3 tane minibüsümüz, 42 tane de yolcumuz. Evet, minibüslerimi çizdim. Bakın 3 tane minibüs, 42 yolcu var ve her birinde bunların eşit yolcu var çocuklar. Evet, peki bunlardan birer tane yolcu inmiş. Peki ne diyorsunuz? Birer tane yolcu indiğine göre ne yapacağım? 42'den birer tane yolcu inmesi demek kaç yolcunun inmesi demek? 3 yolcu. Hemen 3 eşittir dedim. Buraya bu ne olabilir? Kalan yolcu olur mu? Kalan yolcu. Evet, bu kalan yolcuyu sonra ne yapmışlar acaba? Evet, kalan yolcu birer yolcu indiğinde her birinde kaç yolcu kalmıştır? Evet, nasıl bulacağız? Kalan yolcuyu da kalan yolcu bölü, evet, 3 diyelim mi? Hadi bakalım, o da eşittir her birindeki yolcu, bir minibüsteki yolcu diyelim.
Minibüsteki yolcu. Hadi buluyoruz. Bakın bu şema bize ne yapıyor? Yol gösteriyor. Ne yapacakmışız? Öncelikle 42'den 3'ü çıkar. Çıkaralım bakalım. 42 eksi 3 o da eşittir. 2'den 3 çıkmaz. 12'den 3 çıkarsa evet kaç kalır acaba? 9 değil mi? Burada kaldı 3. Evet. Toplam kalan yolcu sayısı çocuklar bakın 39'muş. Hemen şuraya yazabilirim. 39. Kalan yolcu burada 39 sa şurada da 39. Şuraya yazıyorum. Ve 39'u ne yapacakmışım bak. Çok güzel şema çizdiğiniz zaman o şema size yol gösterir. 39 bölü 3 eşittir. 3'ün içerisinde 3 bir kere, 1 kere 3 3. Bakın 3'ten 3 çıktı 0. 9'da 3 3 kez değil mi? Evet. Peki şimdi bunların her birinin içerisinde kaç yolcu varmış demek ki? 13. Hemen bak yazabilirsin buraya. Bu seni de güzel, daha doğru düşündürür ve problemi doğru çözdüğün hakkında fikir verir. Şimdi bakacağız oraya. Burası 13. Peki şimdi bak 10, 20, 30, 33, 36, 39 yolcu. Yani problemi doğru çözdün. Bir başka problemimiz neymiş bakalım. Evet, problemim şöyleymiş. Ayça kitabını her gün 16'şer sayfa okuyor. Her gün 16 sayfa okuyor Ayça. Peki dördüncü günün sonunda okunacak 3 sayfası kalıyor. Ayça'nın kitabı kaç sayfadır? Evet. Peki bir daha altını çizdiğim yerler okuyalım. Her gün 16'şer sayfa okuyor. Dördüncü günün sonunda 3 sayfası kalıyor. Ayça'nın kitabı kaç sayfadır? Hemen uygun şema çözüm yazıyoruz. Evet çocuklar, bakalım şimdi nasıl yapacağız şemayı, değil mi? Bir bölme işlemi yapalım mı? Bakın. Evet, Ayça kitabını her gün 16'şer sayfa okuyor. 16 sayfa okudu. 4 günde bitiriyor. 4. gün. Evet. Ve 4. günün sonunda bakın okunacak 3 sayfası kalıyor. Bak burası. Kalan 3. Peki ne diyor? Ayça'nın kitabı kaç sayfa? Ayça'nın kitabı burada neresi biliyor musunuz çocuklar? İşte şurası. Şöyle yazabilirim. Bir kutu yapayım. Evet. Bu bizim Ayça'nın kitabı. Şuradan yazacağım. Ayça'nın kitabı. Bakın burası Ayça'nın kitabı. Yani biz bölme işleminde burada bölüneni buluverirsek Ayça'nın kitabını da bulmuş oluruz. Size bir soru sorabilir miyim? Böyle bir işlemde bölünen nasıl bulunur, ne dersiniz? Bravo size. Bakın bu ikisi çarpılacak değil mi? Sonra da bununla toplanacak.
Haydi o zaman yapalım. 16 ile 4'ü çarpacağız. 16 çarpı 4 eşittir. 4 kere 6 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 4 kere 1 4, 2 daha 8. 84. Şimdi de ne yapacağım? 3 ile toplayacağım. Artı 3. O da eşittir. 8, 4, 3 daha 7 ve 8. Evet, Ayça'nın kitabı 87 sayfaymış çocuklar. Şuraya da hemen yazabilirim. 87. Şuraya da diyebilirim Ayça'nın kitabı. Ayça'nın kitabı. Evet sevgili çocuklar, bir videonun sonuna geldik. Sizler de ne yapın bu problemleri? Önce durdurun, çözün ve sonrasında benimkiyle karşılaştırın. Ama videonun sonunda ne olur beğen butonuna basın, arkadaşlarınıza tavsiye edin ve abone olun. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.